Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'de herkese selam. Realme cihazlarda TalkBack modu nasıl kapatılır sana göstereceğim. Şu an gördüğünüz gibi cihaz TalkBack moduna girmiş.
Ana sayfa. Ana Quick Step. Ana sayfa.
Yapmanız gereken ses kısmına ve ses açma tuşlarına beraber uzun bir şekilde basıyorsunuz.
Düğme. Gezinme çubuğu adlı pencere. TalkBack kapalı.
Bu şekilde TalkBack kapalı olarak gösteriyor. Daha sonra ayarlar bölümüne gelerek arama kısmına TalkBack yazıyoruz. Buradan komple kapatmanız gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi kısa yolu mevcut. Kapattıktan sonra cihazımızı
Bize sen odaya girdim, çok korkuyorum ben.
Video çekiyor.
Ne yapıyorsun orada?
Video çekiyor. Niye korkuyorsun be Gökhan?
Kozmik oda orası ya onlar.
Ee,
Sen ne yapıyorsun burada?
bunları
bu şekilde işlemi tamamlamış bulunmaktayız. Böylece bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.